Aksu T V ekranlarında Gökhan Büyükdereli'nin hazırlayıp sunduğu lezzet duraklarında bu hafta Sibel Topçuoğlu Dedeoğlu tarafından yapılan lezzetler ekranlara taşındı. Programda Dedeoğlu bu geleneksel yemeğin lezzet sırrını Aksu T V izleyicileri ile paylaşarak bu lezzetin bilinmeyen yönleri hakkında bilgiler verdi.
Çünkü çirişin tam, tam mevsimi ve şu anda kaybolma artık yok, yani bulamayız.
Dönemi. Kaç gün sürüyor mesela çirişin çıkması, toplanma süresi?
Ve yani bir, bir ay kadar ancak o süre içinde toplanması gerekiyor. Hani bir e, yörenin, Anadolu'daki bir yörenin e, mutfak kültürü oradaki coğrafi ürünlerle ilgili, yani coğrafyasıyla ilgili ona göre şekilleniyor. Coğrafi işaret alanında emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle.
Evet, e, onun için bugünkü programımız çiriş üzerinden gidecek.
Evet, evet.
Bunu keserken lütfen çok rica ediyorum. Bunlar endemik bitki olduğu için bunları böyle kökünden çekerek değil, bunu keserek almaları gerekiyor ki seneye bir daha bunlar çıkabilsin. Yoksa kaybolabilir. Ee, biz seyahatnamelerde de bunu çok görüyoruz, dinliyoruz ve Maraş'ta o kadar çok sular var ki bütün gezen yabancı seyahatnameler ilk Maraş'a girerken Haçbeli'nden veyahut da Elbistan tarafından bu nasıl güzel bir şehir? Yani e, Evliya Çelebi'de de bu anlatılıyor.
Evet.
Burayı Bursa'ya benzetiyorlar ve Pınarbaşı'nın her yer su ve çeltik tarlasıyla. Özellikle on sekizinci yüzyılda Selahattin Mamumi isimli bir doktor buraya salgın hastalıklar döneminde geldiğinde ve buranın güzelliklerini bize anlatıyor. Ve şu Ahır Dağı'nın şu an e, önünde, eteklerindeyiz şu anda. Ahır Dağı'nın eteklerinde on yedi bin bağdan bahsediyor bize ki üzümün ne kadar çok olduğunu, bağcılığın ne kadar çok olduğunu anlayabiliriz.
Çok iyi.
Şimdi çirişleri e, doğrayıp kavurduktan sonra isteğe göre işte kıyma veya çökelek koyuyoruz. Karıştır, baharatlayıp.
Şu anda bu neyle? Bu neyle?
Şu an bu e, çiriş az çökelekli.
Çökelikle. Tamam.
Ve bunu yavaş yavaş, eskiden çünkü e, saçlarda pişer, pişermiş.
Odun atma.
O yüzden saçla, saçta pişiyor o yüzden, ama daha sonraki yıllarda kızartarak da yenildiği oluyor.
Özelliği saç aslında bunun.
Programın devamında Gökhan Büyükdereli yapılan lezzetleri tadarak değerlendirdi.
Ah Maraş'ım diyor.
Ben duymak istiyorum. Hı hı.
E, Pejmürde sokaklarında çörek kokulu eller, ellerimle dolaşsam, zaman çekilse aradan bir kızıl nar çiçeği gibi gerdanında kalsam. Ah Maraş'ım, saklım, sırrım, sevdalı yanım. Benim de sevdalı yanım.